Galiba.
Gördüm. İşaretimde. O da beni gördü. Aşağı iniyor yavaş yavaş. Şurada.
2 7.
Diğeri de iniyor.
3 7.
Şu taşta.
3 7 ikisi de. Soldakine bakın abi, sağdakini ben tutuyorum.
Yaklaşıyorum ben. Eren Aziz abiye destek çıksın.
İki kişiler zaten.
Geliyorum size doğru o zaman. Ben buradan bir şey göremiyorum çünkü. <clears throat>
Yakın taş.
Gördüm. Yaklaşıyorum ben de.
Bomba geldi.
Gelmiş.
Düştü biri.
Biri sağlı alttan rotate atıyor gibi.
Bir düştü.
Aynen.
Ses oldu.
Tamam. Aim'im çok kötü. Aa dur, enerjiyi aldım pardon. Attım buraya enerji.
Ben o enerjileri alayım ben.
Ben bir şey almaya gerek. Ama şunu alacağım. Öldüreceğim. Şunu alacağım. Şunu alacağım ben.
Evden yeleği alıp geliyorum ben.
Ben biraz tepeye çıkıyorum. Tepeden bakacağım.
Adamlar nerede? Adamlar nerede? İşaretledim. İki kişi. İşaretleyemiyorum. Bana sıkıyorlar.
Uzak uzak. Şöyle abi işaretledim ben.
Şurada ha.
Geliyorum ben de. 8 kişi kaldı abi. Dikkatli oynayalım.
Abi alanı oynayın siz.
Üst kubbe tarafında da bir adam var.
Tamam, bunlar kaçtı. Onlar da alanda.
Sen in aşağı ben. Alana geçerim Melik.
Diğer takıma işaret bırakabildim mi? Şurada.
Gel Melik sen.
İşaretimiz dursun. İlerleyelim abi. Sağdan mı ilerleyelim? Sol.
Sol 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 git, sol git.
Dur. Orada iki kişi var.
Drop'u da alın bu arada. Drop şurada.
Ben alırım onu. Diyeceğim de.
Ben iki tane var. Solda da var. Japon.
Dağ tepesi bana sıkıyor.
Tamam geliyorum ben size.
Ne çıktı abi?
Lan. Lan. Lan.
Köy.
AVM çıktı da.
Ben halen
<laughs>
Sis atman gerekebilir, sağdan vuracaklar.
Yok, onlar vuramaz şu anda. Dön öyle, aynen. Gel.
Tamam. Kurtardım kendimi gibi. Sis var mı? Atsana bir sis.
Onlar da var. Vur abi onları. Lan.
Abi fightlayacağına cover'a geçsen.
Duvarda.
Şurada adam var.
Abi kapışıyorlar Fatih.
Ne olacağı belli değil abi. Garanti alalım.
Yakınlar bu arada diğer takım.
Ben enerji içip geçtim birkaç saniye. Alan da gelecek. Çabuk Eren.
Şurada bir adam var. Düşmüş galiba.
Hala bana oynuyor bu puştu ya.
Bana.
Ben buradayım. Önümde adam. Diğer takım. Siz orada kalın.
Eyvah, düştüm ben o zaman. Düşmedim. Şu dağa mı geçsek acaba şu sağdakileri aldıktan sonra? Helalsin.
Tam alana oynayın.
Ya.
Ben düşeceğim burada.
Alana. Ah. Lan en güzel Azat abi de.
Tamam, ben darlayacağım bunları. Şu tepenin arkasında adamlar.
Geldik.
Can basıyorum. Flash yediler.
Sağda. Solda pardon. Lan nasıl ya?
Biri arkada. Biri arkada. Sağ taraf arka.
Görüyorum görüyorum. Yere yatmasa hadi çık lan.
Nereye attı? Dur.
Alan içinde o bayağı alan yiyor şu an. Biraz biraz yiyor.
Ben vurdum ona, benden yedi o.
Alan da onlarda ya.
Düşürdüm onu. Tamam. Güzel.
Aynen.
Helal.
Bana bakıyor. Direkt solda ya.
Öldü.
Bitti abi. Bombayı iyi atmışım ha, oradaymış ha.
Harbi ha. <laughs>
Aynen. Onun sayesinde çıkmadı zaten.
Easy win.